Çut konuşmak istiyorum ya.
Bütün program bunun buradan düşmeyeceğini iddia ediyorum.
Nerede?
Her an kiminle nerede öpüşeceğim belli olmaz.
Bizi iyi temsil etmen lazım orada.
Sen bence Almanlara da İzmirlilerle karşılaşmışsın.
Ya bir şey
Yabancıların hepsini göndereceğiz. <laughs> Arkadaşlar şimdi bak Can geldi ya. Şimdi biz Can'a ne muamelesi yapacağız? Yani eski dedeler sofrası gibi konuşacağız ve arkasından hiç dedekodu bile çekmeyeceğiz mi? Yoksa bir konuk muamelesi yapıp niye?
Bana dedikodu çekemezsiniz.
çekemeyiz.
Ben dedikoduları izlemiyorum. Bir itiraf.
Ben de izlemiyorum.
Ben de izlemiyorum.
Ama siz kendi kişisel...
Seni orospu çocuğu.
<laughs>
<laughs> Sinirleniyor değil mi?
Normal konu konuş konukluları izliyorum. Siz üçünüz kenkileri çok izliyordum. Konuk gelince konuğuna göre muamele çekiyorum.
Terbiyesiz herife bak. Ben gittikten sonra diyor konuk monuk hikaye diyor.
Terbiyesiz ya.
Üçünüz olursanız izlerim yoksa
Üçümüzü izliyor muydun peki?
Terbiyesi ki güzel bir şey söylüyor.
İzliyordum tabii canım.
Peki üçümüz olup Can Türkdoğan'ı kazanmak mı? Konuklu çağırıp Can Türkdoğan'ı kaybetmek mi?
ben win-win'ciyimdir hocam. Ben win-win. Ömercan'ın kafasındaki para varken ben hiçbir şeye konsantre olamıyorum.
Aynen. Çünkü neydi? Misvak kullandım ben. Neydi lan onların adı?
Misvak mı? Diş.
Ne bileyim ya, gerçekten hizi kalır.
Metal yapışıyordu filan. He?
Hizi kalacak.
Hizi kalır. Hizbuz olursun.
Bütün program bunun buradan düşmeyeceğini iddia ediyorum.
Çok büyük bir iddia. Bir de yani hani
Yani şu Serhan'ı üfleyerek ne başarmaya çalışıyorsun?
ama bu, bu iddianın bir şeye bir faydası yok ki.
<laughs>
Bence düşer.
Var. Niye?
Düşer.
Düşümü kuvvetlidir.
Bir noktada düşebilir.
Arkadaşlar Can'la ilgili...
Ne yaptı? Beş gündür yağlı mı geziyorsun Alman?
Ya yapıştırıcı sürmüştür bu herif.
Hayır işte ya o şey manyetizma yaratan aşılardan oldum. Neydi onun adı? Pandemi aşısı.
Palavra ya.
Covid aşısı.
Tamam neydi işte hangisiydi yapan?
Bir şey diyeyim mi?
M R N A.
Çin olan neydi?
Sinovac.
Neydi kız? Neydi lan?
Sinovac.
Zbrerek.
Ne?
Sinovac.
Zbrerek.
Gerizekalı mısınız oğlum siz? İnsan gibi ses çıkarmayı mı unuttun Almanya'da Can Bey?
Zbrerek.
Can'ın baş parmakları neden böyle?
Tabii unuttum. Nesi var ya?
Kütük, güdük gibi.
Ben buraya Almanya konuşacağız diye
Göstersen kameraya lütfen.
Şu, şu
geldim.
Güdük.
parmağımı sakatladım. Bu, bu tırnağım daha şey kaldı.
Baş parmağını göster. Baş parmağını kameraya gösterir misin?
Devam güzel.
Tırnaklarım çok temiz değilmiş.
Temiz lan işte. Lafı oraya getirecektim.
Ben buraya Almanya konuşmaya geldim. Ömercan'ın kafasındaki şeyi de tırnaklarını da konuşmayacağım.
Hayır işte onu yapmayalım dedik ya. Her Can'la özel konuştuğunda Almanya'yı sormuyor musun sen
Gel Cevdet.
Almanya hikayeleri anlattım
kanka?
Abi merak ediyorum ben.
artık bitti. Ne?
Anladık, medeniyet var. Yerde çöp yok.
Aa, bir dakika.
Kedileri kovmuşlar ülkeden bir şekilde filan.
Doğru.
İlerliyor mevzu.
Hangi mevzu?
Yani zaman geçtikçe onun oradaki tecrübeleri artıyor ve yaşadığı
Arttı.
Tabii abi.
Bizim buradaki
mevzular artıyor.
Arttı.
tecrübelerimiz de azalıyor.
Mesela şu anda şu anda çok muzdarip olduğu bir konu var. Almanlarla small talk yapamıyorsun diyor.
Gerçekten mi?
Yapamıyorsun.
Niye?
Abi her muhabbet illaki politik bir noktaya bağlanıyor, kişisel gelişime bağlanıyor.
E Türkiye'de de öyle.
Ben iki yani ama yani bir gün yani ben gidip de sadece bir hava su konuşmak istiyorum ya.
Havadan sudan.
Bir çut konuşmak istiyorum ya. İşte şimdi boku yedim dediğiniz anlar.
La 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 la.
İşte Çut konuşamazsın.
Bir bilemezler değil mi?
Onu bilmezler.
Mesela Alman, Almanya'da şey yoktur.
Arschloch. Ben onu biliyorum bir tek.
Esnaf yoktur Almanya'da mesela. Dükkan sahibi vardır. Anladın mı?
Kesinlikle var. Ve
Böyle evi, böyle dükkanın önünü sulayan.
ve ben böyle gözü tokluk görmedim.
Ne açtı?
Gözü çok tok abi insanların. Adam mesela dükkanı var.
E?
Hiç tutmayacak ürünler satıyor.
E?
Sadece beş kişinin ilgilendiren. O adamın durmadan normalde satış yapabilmek adına o dükkanı açması lazım. Haftada iki gün Paşa Pusisi'nin keyfine göre açıyor dükkanı.
Vay be, medeniyete bak.
Abi inanılmaz.
Ondan sonra geri geri kalan günler kapalı. Senin o ürüne çok ihtiyacın oluyor. Bir gidiyorsun kapı duvar.
Peki kapıda closed yazıyor mu böyle yoksa zorlama oyunları mı?
Geschlossen yazıyor. Geschlossen yazıyor.
Kilis, kiliseye gittim geleceğim
Ne demek geçiyorsun?
Kapalı.
yazıyor.
Kapalı mı demek, emin misin?
Tabii.
Geschlossen mı?
Tabii geschlossen, geöffnet.
Ne demek o?
Geöffnet.
O ne demek?
Açık.
Bunları mı öğrendin Almanya'da?
Bunları da öğrendim ya. Almanca öğrendim sonuç olarak.
Şöyle mi yapıyorsun yani kapıyı tık tık yapıp mesela? Das ist geschlossen. Yani bu mesela
Ha, onu zaten
Açık mı?
açık mı?
geschlossen yazıyorsun.
Vay be.
Peki
Ha, sind Sie
Sormana gerek yok mu?
mesela böyle
geöffnet diyorsun.
Zizni.
şey var mı?
Sind Sie.
Nedir sinsi?
Açık mısınız?
Ya inanmayacağın şeyler soruyorsun.
Allah Allah.
Sonra bak Arife de İtalyanca soruyor. Sonra inanmıyorsun.
O da İtalyanca değil
Ben orada birebir
Almanca soruyorsun.
mi?
yaşıyorum abi. Ben zaten mecbur yaşıyorum.
Ya o yaşıyor, ona inanıyor, ona inanıyorum ya. O bunun gibi palavracı değil.
Konuşmak
O götünden atmış zaten yalandan.
Ya da sind Sie.
Buna yani özel okul parası verdikleri için hani yalandan ha İtalyanca biliyorsun falan diye anasını babasını kakalamışlar.
Ama açık mısın kişiye sormak sind Sie. Sind euch geöffnet demek daha doğru.
Abi mas,
Dükkan olarak
O, o yani dükkanlar açık mı?
maskülen feminen yaratmayalım şimdi.
çoğul.
Peki Türkçedeki dükkanlar açık mı ile
Dükkanlar. Ver var mı?
Fermuar babında mı?
evet Zinsin geschlossen o, o şekilde kullanılır mı?
Kapalı geçli olsun ya. Kapalı mısınız?
Schließen geş, geş offen neydi?
Kapalı mısınız diye onu da <laughs> onu da şeye soruyorsun.
Soruluyor mu?
<laughs> Sind Sie geschlossen diyorsun.
Kızılcık şerbeti.
Can, Can Almanya'da bir sosyal deney yapsan Allah aşkına.
Kızılcık şerbetine söylüyorsun da.
Türban takıp gitsene bakalım ne olacak. Yani eve biri laf ederse ben erkeğim ama hani o...
Ben en, en A F D'nin kalesinde yaşıyorum ben.
O ne demek?
A F D Zafer Partisi.
Şşş. Ha tamam tamam ben başka bir şey zannettim.
Hayır.
Zafer Partisi mi?
Zafer Partisi.
Öbürünü söyleme. Ha?
Zafer Partisi.
Ne oluyor Zafer Partisi?
Ya işte o Türkleri sevmiyorlar. Bunlar da oraya gitmişler.
Bütün yabancıları sevmiyor.
Tamam, Türkler büyük ihtimalle en baştadır.
Bütün yabancıları, bütün yabancıları kovmak için gizli bir toplantı yaptılar.
Gizli mi?
Aa.
Bir tane Hans im Glück diye böyle bir <laughs> hamburgerci var.
Ya, hamburger gibi toplantı mı yaptılar?
Gitmiş tüm eskiler.
E, kovalım abi hard.
O, onun, onun yönetim kurulunda bir adam vardı. Sonra şutlandı o adam o toplantıya gittiği önce. Sonra
Peki sen bu gizli bilgileri nereden alıyorsun abi? Adamların mı var içeride?
bu gizli bir bu gizli bilgi sızdı, basına sızdı.
Alman. Sızdı mı?
Hızlı bas- Bunlar çünkü böyle master plan yapmışlar. Gerçekten Film kötüsü gibi toplanıp <laughs> yabancıların hepsini göndereceğiz <laughs> diye böyle toplantı yapmışlar.
Al işte Adolf'un torunları.
Oo!
Oo.
Ama gerçekten öyleler.
Çok ayıp.
<laughs> Niye?
Niye ayıp oldu anlamadım.
O yüzden sonra böyle bütün işte Hamburg Belediyesi, Münih Belediyesi, belediye başkanları böyle meydanlara çıkıp nie wieder diye bağırdılar. Bir
O ne demek?
Ya
daha asla diye.
Hangisi adına yani bu hani bir daha asla yabancılar giremeyecek ülkemize mi?
Hayır, bir daha bir daha asla.
Bir daha asla gizli toplantı yok.
oy vermeyeceğiz.
Bir daha asla böyle ırkçılığın kalesi olmayacağız Almanya.
Bütün hamburgercileri kapatmışlar.
Bütün <laughs> Hamburg.
Gizli toplantıların merkezi olmuş orası. Gizli bir anlaşma yapılmış.
Peki Almanya'da ha bak bitti zaten.
Ondan sonra so- bizim bizim şehirde bile on binler sokağa çıktı. Ama ben gol peşindeydim, gitmedim.
On binler.
Kayağa gittim o gün.
Sen gitmedin mi?
Gol peşinde miydi?
Gol peşinde kayağa gittim o gün.
Goy goy.
Ha gol.
Abi böyle bir şey olmaz ya.
Ben abi benim hakkımı orada Alman savunsun. Ne yapayım?
Ben hayatımda ilk taşlarına denk adam hayatımda bu kadar görmedim.
Ben kendi hakkımı mı savunacağım?
Sen gitmişsin başka bir ülkede.
Ben burada eyleme gittim
Hocam herif ya
Ama ama
de ne oldu? Faydasını mı gördüm?
Alman'a benziyor şimdi yani. Onu bir bakın suratına. Yani o yüzden çok
aynen gerek yok katılmasına bir.
Şu bıyığı bir kes, şu bıyığı bir kes Alman.
Hayır, geçen geçen bir de ya bak çok vizyonsuzlar ya. Bak hala bak hani hani şey hani tam deveye mi biniyorsunuz sorusunu hiç almadım ama aa sen içki mi içiyorsun?
Oğlum sınır dışı edeceksin bak. Almayacaklar ülke.
Ben ya bak düşün.
bu vizyonsuzluk oğlum, cahillik.
Bir ev sahibi bir ev sahibim rastalı falan bir adamdı. Adamı görsen o hippie işte karavanda yaşıyor yazın falan filan böyle denk bir adam.
Oo.
Denk bir adam.
Ama cühela mı?
Bir de bir anda mangal.
Aa bar mı var Türkiye'de dedi.
E tamam bir dakika şimdi onu bilmeyebilir.
Bar değil, bar bar deseydin.
Ona bakarsan ben de yani Malatya'ya gittiğimde aa burada bar nasıl olmaz demiştim yani.
Ulan nüfusun yüzde doksanı yaz tatili Alanya'da Antalya'da geçiriyor yani. Buraya gelip lıkır lıkır içki içiyor. Bir kişiyle sohbet etmemiş mi yani?
Hiç mi anlatmıyorsunuz?
Alanya'da yoktur belki bar.
Lan olmaz olur mu? Benim çalıştığım enstrüman dükkanında tek bir kartpostal vardı.
Hocam
O da Alanya.
bir şey söyleyeceğim. Bak sen bundan sonra ne yapacaksın biliyor musun?
Kartpostal'la iletişim kuran son şehir Alanya.
Mesela karşına bir tane rastalı tip çıktı ve dedi ki aa Türkiye'de bar mı var diyecek dedi sana. Hemen şunu çıkaracaksın abi. Atatürk! Atatürk! Bunu böyle ya da Atatürk'e
İşte evet.
Şey demeyecek
At-
benzeyen adam sen bilirsin.
mi? Şey demeyecek mi? Ba
<laughs> Atatürk'e benzeyen adam.
ba bar vardı da biz mi içmedik?
Abi benim hocam Atatürk yaşıyor mu diye sormuştu ya.
O Süleyman Demirel'i çıkarması lazım o zaman.
Evet.
<laughs> Atatürk çıkaracak.
Onu da çıkarsa. Sadece Atatürk'ü çıkar. Bence sadece Atatürk'ü çıkarmasın.
Ya şey mi yapacak?
on tane.
Atatürk, İsmet İnönü,
Değil mi? Kazım
Aynen.
Kazım Karabekir.
Karabekir.
Tayyip'e kadar göster. Ne
Kazım
Rauf
yap?
Karabekir.
Orbay!
Abdullah Gül! Ee, şey.
Saçma sapan.
Oğlum hiçbirinin vizyonunda öyle laik olalım falan yoktu işte Atatürk.
Abi ya bir önceki bir önceki şeyim
İsmet İnönü'nde yok mu lan layık olalım? Yazık ya.
öğretmenim işte Almanca
İsmet
İsmet, İsmet İnönü şöyle mi yapmış yani?
öğretmenim
Ya bu laiklikle çok abarttı bizimkiler falan. Böyle mi yapmış?
büyük ihtimalle.
Atatürk yaşıyor mu diye soran oldu abi bana işte.
Yaşıyor kalbimizde diyeceksin. Bizi iyi temsil etmen lazım orada.
<laughs> Sen bence Almanlara da İzmirlilerle karşılaşmışsın.
Ya bir şey diyeceğim. Bu, bu bizi hiç temsil etmiyor.
In unseren Herzen diyecektim ama
Ne?
Bu üçkağıtçı herif bizi temsil etmiyor.
demedim.
Orada bir şeyler oluyormuş. Yok kayağa gidiyor. Yok bilmem ne diyor.
Bence bu Almanya falan gitmemiş ya. Bizi yiyor. Bildiğin Beylikdüzü'nde yaşıyor bu herif.
Büyük ihtimal hamburgercide toplantı diyor. Bilmem ne diyor.
Yok sağcılar falan.
Peki bir şey söyleyeceğim. Almanya'da mesela böyle restoranların olduğu bir sokaktan geçiyorsun, tamam mı?
Geçli olsun.
Tamam.
Şey var mı böyle? Gel abi, yer var abi, iki kişilik abi, hatun var abi, dam salıyoruz abi.
Geçli olsun. Hatun mu var?
Yok.
Böyle bir Şey var mı? Israr var mı kıyamet?
Yok. Yok ama
Buyurun abi, aile salonumuz da vardır.
Ha mesela.
Aile salonu var mı?
ama aile salonumuz vardır tarzı dönerciler var.
Niye?
Ama dönerci yine Türk yani, anladın mı?
Tabii. Yani onlar restoran aile salonu diye bir şey yok yani.
Bir şey soracağım. Normalde bak.
Biergarten'lar birazcık aile salonu ve aile etkinlik alanı gibi.
Bak normalde Almanya için sormuyorum bunu, genel olarak söylüyorum. Normalde işte restoranlarda aile salonu olur. Öbür mesela döner satılan yerde bir yandan orji mi yapılıyor? Neden öyle bir aile salonu?
Irz düşmanı adamlar böyle sen karınla <laughs> böyle yemek yerken karını dönerini yerken üf yavrum diye bakmasın diye onları
Aile
Bazıları
almadıklarını.
salonumuz vardır ne demek ya? Niye
bazıları
Tabii al,
aile salonu var ya?
ağzıyla yemiyor oğlum.
almıyor.
O yüzden mesela onu almıyorlar.
Nasıl yani?
Bak aile salonu ağzınla ye.
Sen şimdi
Yeme yani.
Onun için mi diyorsun? Ay ne naif bir
yok,
Yok canım.
yaklaşım seninkisi.
karı kıza sarkma var hocam.
Hayır oğlum orada...
Döner, tavuk döneri ısırırken karı kıza sarkmasınlar diye.
Hayır orada mesela şeyler yiyor. Mesela Dominatrix orada yemek yiyor, anladın mı? Kıç filan. Ya normal dürümünü yiyor yani. Kadın da oraya gelmiş. Anladın mı? Ne yapsın?
Aile salonumuza alamayız efendim. Niye hakikaten aile salonumuz vardır özellikle belirtilen bir şey yani?
Orci çıkışı kalabalık gelmişler, aşağıdaki salonda yiyorlar.
Hocam çünkü çünkü bizdeki erkekler genel itibariyle karşı tarafa bakarak onu harekete geçirme yanılgısına düşerler. Hepiniz de düşmüş olabilirsiniz buna.
Bunun mümkün olduğu.
Harekete geçirme yanılgısı ne demek abi?
Bak böyle.
Bak şimdi ben bakıyorum kadına.
Bana bak, bana bak.
Ben yarın pilatese başlayayım.
Oğlum.
Tüm program bunun buradan düşmeyeceğini iddia ediyorum.
Oh.
İşte.
<laughs> Ama bayağı tutturdu yani. Kaç dakika? yirmi dakika
Ama buradan
Ama
olmuş.
şunu ki fazla yılışlıktan düşüyor, yoksa düşmez.
sabit bir şekilde
Ömür boyu gider.
Yılış. Tamam peki o zaman bundan sonra ciddi olacağım. Ama
Düştü
Şöyle harekete
parayı
abi, boş ver.
geçiriyorsun.
boş ver.
Zannediyorsun ki mesela bakıyorsun bakıyorsun.
Allah pardon.
Abi onlar kulaklarını milleti
çok ses oluyor. Bak nefret ediyor seyirci.
Ama ama şu tamam dur.
mahvediyorlar ya.
Seyirciden özür dilerim.
O zaman o zaman bağırıp çağırma.
Bu özel bölüm. Kendime özel bölüm diyorum.
Çünkü şu e, küreyi görmek çok hoşuma gidiyor. Şu göz yanılması. Sizin hoşunuza gitmez mi çocukluğunuzdan beri? Bak küre var.
Umarım seyirci bunu bu şekilde görmeyecek.
Hiçbir şey görmüyor <laughs> seyirci. Gördük kadar.
<laughs> Seyirci görmüyor.
Seyirci seyirci oha Barış sana ekranda ne kadar şişko gözüküyorsun oğlum normalde.
Genişten belki ama böyle bir anda.
O kadar da değil yani.
Ekran beş kilo koyar hocam.
Kaç beş oğlum bu? Manyak.
Bak iki şey vardır.
Bu biraz bol bir de.
Enine çizgi şişman gösterir.
Evet aynen.
Ekran beş kilo koyar. Bunu unutmayın.
Bir de her gün döner gömmek. Sizin ge- yaptığınız gezi galiba ekranda bir on kilo fazla
Bir dakika.
Daha döner yemedim.
gösteriyor.
Aa.
Döner
Hmm.
Teşekkürler.
Afiyet olsun abi.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım. B T, Borsam Taşfırın. Bir, bir İskender'im var ama asıl bir yaprak döner yemem lazım. Bir Tatar Salim'e falan.
Nerede yiyeceksin? Kafanda var mı bir yer?
Tatar Salim en senin var mı?
En güzeli.
Senin var mı? Önerin var mı?
Tabii oğlum, Beşiktaş'ta Karadeniz döner var meşhur. Sabah gideceksin oraya. Pişkinin Allah'ı.
Sabah, sabah mı?
Tabii abi on birde bitiriyor herif. on ikide.
Ateş, odun ateşinde.
Odun ateşinde.
Tabii.
Odun ateşinde kalitedir.
Herkes oraya gidiyor. Ben onu, ben onu daha önce yedim ve benim için çok enteresan bir döner değil.
Konuşmuştuk bunu.
Karadeniz dönere ben bayılıp ölmem.
Karşıya, bunun için karşıya geçmem abi.
Ben düz, düz
Beşiktaş'ta ilk açıldığında orası şubesi miydi yoksa ilk yeri miydi bilemiyorum. Kasap Döner diye bir dönerci, şimdi franchise olan. Yani ismini kısar.
kasap döner, et döner, eşeğin döner.
E, evet aynen. Abi ne kadar iyiydi ya.
Ne bu şimdi?
Muhteşemdi ya. Sonra ne oldu bilmiyorum.
Franchise olunca kalite bozdu.
Sıradan. Abi evet, sıradan dönerciye nasıl dönersin ya?
iPad'leri vardı şeylerinde.
Tabii.
Okan Bayülgen.
Hiçbir zaman çalışmayan.
Aa doğru. Yağlı iPad. <laughs> Yediğim öyle.
<laughs> Dönerli elinde iPad'le kaydırma oyunları yapıyordun.
İkinci porsiyon alabilir miyim?
Ay.
iPad'e basın. Tamam.
Bir yiyecek yeri eğer sunumunu kilo üzerinden yapıyorsa ben çok heyecanlanıyorum.
<laughs> Ben de öyle.
Orası kiloluk mu bu?
Bilirsiniz yani. Aa, gramaj ve
Tabii.
Kiloyla döner mi?
kilo. Bir kilo da diyebilirsin. Bir kilo döner istiyorum dediğin zaman sonra sadece şu, sana sadece gözlerinin içine bakıp bir soru soruyor.
Dağ mı geliyor?
Soğan istiyor musun? Onun dışında seni hiç üzmüyor.
Şey.
Sen de asla so- yemezsin soğan. Ben şu an
Aa,
Hayatta her an
soğanlı yerim.
dönerde
kiminle nerede öpüşeceğin belli olmaz. Her an yanında diş fırçan olmaz. Adi sakızlarla bu iş çözülmez. O yüzden soğan yiyeceksen gerekirse on gün evdesin diye yiyeceksin.
soğan.
Ben bugün yeni bugün yeni hayatımın <laughs> ilk günü.
Aa.
İlk defa mide koruyucu aldım.
Nasıl yani?
Panten.
Yanma oyunları.
İlk defa mı aldın?
İlk defa.
İlk defa, ilk defa
Bunca senedir. Sen
Ben bugün bu
aldım.
koskoca hocaların hocası.
sabah ona gül suyuyla yüzünü yıkattım. Pamuk oldu. Onu da hiç yapmamış. Buzdolabından çıkardığım buz gibi gül suyuyla şakır şakır yüzünü
Oğlum
Gül suyu ne ya?
yıkadım.
durulamadık. Ben şu an acaba şey gibi mi kokuyorum?
Ben duruladım. Sen Hacı emmi gibisin.
Cami halısı gibi mi kokuyorum?
Demin kızlar sana sarıldı içeride. Hilaller falan. Hay Allah, Cenab-ı de tarikata. <laughs> Tadı kaçtı.
Herhalde Almanya'da azınlık olduğu için.
Almanya'da. Almanya'da, Almanya'da azınlık tarikatlarda yok olmuşum.
Sonra da dedim ki dün akşam konuştuk bu konuyu. Çok muzdarip. Sabah babası, babası da kaç yaşında adam gitmiş açma almış ya. altmış yaşında adam oğlunu açma alır mı? Artık sağlıklı yaşam.
Ha adam al. <laughs> Şey Meli, Meli mi?
Babası gitmiş açma yedirmiş buna, bu geldi. Midem yangın yeri. Midem yangın yeri falan diye geldi. Ben dedim ki bir dakika dedim, artık kaç yaşına geldin dedim. Cevdet dedim bunu yıllarca kullan dedim. Ömercan her şeyi kullanıyor ama kullanmamış gibi yapıyor. O da kullanıyor dedim.
Abi geceleri ba- böyle bas, baskıyla uyanıyorum ya.
Bir Nexium dedim lütfen dedim.
Nasıl yani? Bu senin hayatında ilk defa mı oluyor ya?
Evet abi.
Reflü meflü.
Reni falan atıp geçerim ben günüme bakarım.
Reni
Şöyle diyeceğim. Reni'yi göstersene canım.
Reni anlık çözümler.
Günüme bakarım yani.
Anlık çözüm.
Bu
Reni zaten,
Anlık çözüm bu,
koruyucu.
Reni, Reni zaten şeymiş.
bu.
Reni dandik bir şeymiş. Gaviscon içmeniz lazım asıl.
Öyle mi?
Tabii.
Ben bu sabah Nexium'u verdim.
Yanlış ürün almışız.
Bugün yeni hayatımın ilk günü dedi. İçte. Dedim ki bugün normal şartlarda ağzından alev çıkartan bütün ürünleri ye kontrol et dedim. Hemen susamlı simitle <laughs> başladık. Susamlı simit mıhlama yedik.
Mıhlama bir de tereyağı üstünde falan.
Arkadaşlar
Acılı turşu falan yemen lazım.
ben Rus ruleti oynadım.
Onları yememem lazım. Onlar başka yerleri etkiliyor.
Aman onlar <laughs> başka.
Onlar başka yerleri etkiliyor.
Nasıl etmiyorsun lan?
Üroloji.
Anladık onu da ya suratındaki abuk subuk ifadelerde.
Yanma oyunları.
Yansın ne var?
Yanma oyunu.
Ya altı yedi ay senin de yansın göreyim.
<laughs> Ha ben bir seferlikten.
Almanya'da asla bulunamadı. Bunu artık açıklıyorum ya. Dünya bilsin.
Ne lan?
Prostatit. Çağımızın hastalığı.
Gerçek bir dede.
Çağımızın hastalığı.
Gerçek bir dede.
Çağımızın hastalığı.
Çağımızın hastalığı.
Hayır, sırf prostat değil.
Hocam madem
Pro, pro, ben prostatı orada zaten Almanya'daki vizyonsuz doktorlar senin prostatın büyümüş dediler.
Dörtte bir.
Aylarca gereksiz ilaç yuttum.
sen de bir sen de bir hoşuna gitti önce prostatın büyümüş Allah falan diye.
Aylarca gereksiz gereksiz ilaç yuttum.
Evet.
Sonra ilacımı değiştirdi. Çok etki etmiyor öbürü diye. Böyle böyle gidiyorum geliyorum. sekize beşe düşmüş tansiyonum.
Tansiyon beş.
Allah Allah.
Gidiyorum bittim.
Ya.
Kalkıyorum yoruluyorum. Evi temizledim. Baktım. Benim bir tansiyon aleti almam lazım dedim. Böyle basıyorum.
Omron. Omron mu?
Omron'a ne o kadar para vereceğim? on euroya, on euroya, on euroya Rossmann'ın kişisel markası.
Aa. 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 Omron bir tansiyon aleti camiasının Ferrari'sidir.
Bende de Omron var bu arada.
Ferrari'sidir hocam.
Ulan ne bileyim ben gidici miyim değil miyim bilemediğim bir şeyden ben aldım. Baktım ritim bozuklukları yanıyor sanıyor.
Oğlum gidiciysen ne alırsan al, ne fark eder. <laughs> Bu uzun kullanım.
Korktum gideceğim diye. Deli gibi. Ayrana üç kilo böyle Müller ayran alıyorum. Müller ayranın içine tuz ekiyorum. Ondan sonra bıraktım o ilacı. Sonra buraya geldim. Semptomları daha anlatırken prostatit tip üç dedi adam.
Vay.
Sonra şimdi yeni ilaçlara başladım.
Demek ki Atatürk yalan söylememiş.
Artık herhalde
Şimdi
Evet.
beni
değiştiriyorsun değil mi?
Beni tüm
tabii
İlaçları demiyorum.
Florence Nightingale'lara emanet edin.
doktorumu mu? Hayır, sistemi.
Sistemi değiştiriyorsun.
Sistemi değiştiriyorum.
Yeni yeni modelleri çıkmış. <laughs> Onlar da.
Sistemi değiştiriyorum. Artık yaşlıyız. Artık yaşlı, gerçek dede hastalıkları.
Artık şey mi? Artık pompalı mı? Fıstık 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 fıstık. Bir saniye. Fıstık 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 fıstık.
Bak bu.
Yapma be bunu otuz kırk sene sonra başımıza gelir.
Hayır ya.
Şimdi yapmayalım.
Hayır, gelecek sonra yapacağız.
Evet, evet.
Yok abi ya.
Ben yıllarca bıyıklı adamlarla dalga geçtim, sonra bıyıklı oldum ya.
Abi bunu hayatta yapmayız ya. Hay- bunu hayatta yapmayın.
Bıyıklı adamlarla mı dalga geçti?
Yapmayın abi.
Sen ne, ne kadar beklentisiz misin ya? Her adam hiç bıyığı çıkacak.
Niye yapmayalım ya? İki, iki hap atıp da...
Ne yapmıyoruz? Cevdet,
O değil
Yapmayın.
Cevdet halden anlıyor.
hap o zamana kim bilir neler çıkar abi.
Sen mesela sen niye iki yüzlük ediyorsun bak. Sen de nefes alamıyorsun. Allah sana demiş bak nefes almayı bırak diye. Sen de zorluyorsun kendini nefes almak için. Bu da bir şey müdahale.
Ben onu demiyorum ki abi.
Sen kadere karışmayın demiyor musun?
Bak şimdi kalkmadığı noktada Ee, içinden şevk geliyorsa okey, ama gelmiyorsa zorlama kendini
Kalkmıyorsa kalkmıyor diyor adam. Artık köşenize çekiliyor. He. Öyle mi oluyor?
Ha görev, görev icabına gerek yok.
demek istedim. Görev bilinciyle yapmaya gerek yok abi yani.
Abi gelir.
Göreve gerek.
Gelir bir, belli bir erken yaşta olmaya başlayabiliyor.
Ya işte erken yaş.
Ünlü bir sanatçımız vardır. Rahmetli oldu sırf bu yüzden, isim vermeyeyim.
Ya Allah Allah.
Kalp krizinden gitti çıt diye bu yüzden tabii.
Şey mi?
Sağ gösterip sol sallama hocam. Yapma bunu. Bak geçen gün bir Rus ruleti oynadım. Size de anlatayım.
Nasıl geçti? Kim kazandı Cevdet?
<laughs> Tabii ki ben. Ve Rus ruletim şu. Sabah koruma atıyorum. Ve ilk öğünüm vişne suyuyla poğaça.
Kol kola.
Kol kola.
Abi çok kötü bitersin.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Hiçbir şey olmadı mı?
Hiçbir şey olmadı.
Abi çok kaliteli bir
Tabii.
Bu kadar güçlü işte.
ürün ya.
Arkadaşlar ben her gün içiyorum.
Çok kaliteli bir ürün.
Doktora sordum. Her gün içmekte bir sakınca var mı dedim.
B on ikini tüketiyormuş. Bir de midede, midedeki asidi azalttığı için
Ay. Biraz aklım gidik ondan mı?
Cevdet sen vişne suyu ve ne dedin?
Çutu etkiliyor mu?
poğaça.
Poğaça.
Yok.
Sen hayatını vişne suyu ve poğaça için mi tehlikeye attın yani?
<laughs> Evet.
<laughs> En azından böyle sirkeli somon filan.
Tehlikeye atmıyorsun abi. Sen de kullanmıyor musun?
Ne? Pantek filan mı? Yok ya.
Sirkeli somon mu?
Hayır yani böyle hani reflü yapmaya değecek bir şey yani. Gitmiş bir şeyden. Vişne suyu ne abi yani?
Beyaz sirke döküyor
altı
Abi ne yapayım
ağzına.
yaşında mısın?
işte?
Abi çiğ somon yiyorsun.
<laughs> Alabildiğim. <coughs> Bak, bugün korumalıyım mesela. Ama hiçbir şey yemedim. Çünkü unuttum yemek yemeyi.
Boşa korundun o zaman Cevdet.
Boşa koruma.
Boşuna B on iki veda.
Sen demin niye ben dedim ya bir, bir böyle dev ofis ne güzel olmuş. Tebrik ediyorum. D yirmi Medya'ya teşekkürler. Beni burada ağırladılar.
Ce- cebine cebine mark sıkıştırdık değil mi?
Bak yine gırç sesi yaptı oradan ya. Şunu alın şunun elinden
Oğlum yapma
Evet
ya.
şunu hakikaten.
ya bu ucuz şeyi.
Tam değil. Bak çocuk kulaklığını çıkardı isyandan.
<laughs>
D yirmi Medya'ya teşekkürler diyor. Onu kesip ayrı kesit olarak koyacaklardı.
<laughs> Sağ ol abi. Ha?
Ciiiii teşekkürler oldu.
Burada öyle yalaka yolakalığa yer yok kardeşim. Burada böyle gelmiş kırk yıl sonra sana biz tepkiliyiz lan, hadi bakalım. <laughs>
Niye?
Niye lan?
Ne bileyim.
Niye tepki?
Niye tepkilisin?
Niye gittin lan? Senin yüzünden izlenmeler düştü.
İzlenmeler düştü de yani tadımız kaçtı. Ne güzel geliyordun salak salak takılıyordun.
Tadımız çok kaçtı be.
Ne yapıyordun burada? Ne yapıyorsun?
Ya bir şey söyleyeceğim Can.
Orada ne? Ne yapıyorsun şimdi?
Orada
Mesleğin ne orada? Allah aşkına açıkla hadi. Prostatını açıkladı. Bütün mahremiyetin kalmadı zaten. Mesleğini de söyle.
Mesleği yeni bir
mutfakta
Mesleğin ne?
sektöre giriyor.
çalışmaya yapacağım. Yeni bir sektörü.
Mutfakta mutfakta çalışıyor adam.
Abi restoran, gastro sektörü. Bunlar hayatımda denemek istediğim şey.
Gastro sektörü mü?
Gastronomi sektörü. Ben gastronomi sektöründe çalışıyorum. Abi denemediği şey orada çünkü orta sınıf o kadar kuvvetli ki o işi de yapsam bu işi de yapsam aşağı yukarı aynı maaş alırım.
Ulan hayvan herif biraz beraber yaşarken bulaşık yıkamayı deneseydin şimdi onu <laughs> yeni bir deneyim olarak görmezdin.
Sen, sen bak bak.
Sen daha içeri
Bak
Ben bak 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 bak
giderken bak,
büyük, bak büyük
çok büyük hikaye.
bak, bak.
konuya giriyor. Ömer
Çok büyük bir konuya giriyorum Ömercan'a.
Arkadaşlar biraz sessiz konuşabilirim.
şu anda
O kadar bağırıyor ki herkes.
Gaza gel canın şey yüzünden.
Ömercan'ı bak bitirecek, gözünden anladım. Ömercan'ı bitirecek bir hikayeye giriyor. Gir.
Gel abi.
Konuş lan, Skyrim şeyi gibi oturuyorum.
Gir.
Ben yıllar önce o zamanlar dört bin lira maaşım vardı. kırk T L'ye bir tost makinesi almıştım eve.
Evet, evet, evet.
Bana bir gün boyunca ağzıma sıçmıştı niye?
Neden?
Gittin daha aldığın ilk maaşla paranı çarçur ediyorsun. İnsan birazını ayırır bir kenara.
Anlat çarçuru.
Daha hemen hemen savurgan ya adam. Kaç ay ağlamış, ben işte çalışmıyorum, para kazanmıyorum falan. İlk günden tost makineleri, bilmem neler, herkese hediyeler, şuna buna bir şeyler falan filan.
Yıl kaç pardon şu an?
Allah Allah, cömert mi enayi mi?
iki bin on, şimdi iki bin yirmi dört.
iki bin yirmi dört yılındayız. Anlat.
iki bin on dört senesinde alındı o makine.
Anlat, tost makinesi şu an nerede anlat.
O tost makinesi bir, sen deli gibi kullandın.
Olabilir.
Ben kendi kişisel evimde deli gibi kullandım.
Söküp paraları.
Allah Allah.
Şu an Barış Kıralioğlu hala kullanıyor tost makinesini.
İyi, içinde can benim partiküllerim var oğlum onun
Şu anda o
Ay yıkıyorsun onu çıkıyor.
için.
Ay çok güzel çıkıyor.
yıkıyorsun. Beyaz sirkelerle böyle yıkıyorsun.
Neyse beyaz sirkeler böyle.
Ben yeni öğrendim de beyaz sirkeyi.
Barış beyaz sirkeyi toptan alıyor adam.
Abi. Abi.
<laughs> Sürekli böyle bidonda.
Abi ya evin her köşesinde beyaz sirke var. Dün onda kaldım. Bütün evin bütün köşelerinde beyaz sirke var.
Çok heyecanlıyım, yeni öğrendim.
Barış'a e, evi ne büyüsü?
Büyü yapmışlar sana abi. O beyaz sirke ondan. Evin her köşesinde varsa bir tehlikeli yani.
Beyaz sirke. Beyaz sirke büyüsü.
Hayır, Barış'a Barış'a beyaz sirkeyle evi temizlemişler. Alıp şişe koymuş sağa sola bir.
Lodor oluyor mu ev? Sirke lodoru.
Asla.
Ne demek aslında?
Beyaz sirke jilet gibi bir ürün. Yeni keşfettim. Bir gün birinde gördüm bak. Önce suyun içine hafif domates do, domates domestos koyuyor. Sonra bir anda bir bakıyorsun labar diye beyaz sirkeden de ekleme yapıyor.
Pomidor.
Dedim bunlar ayrı ürünler, bir arada olur mu? Ah, dedi.
Kim diyor bunu?
Lezzet katar dedi. Teyze hanım.
Ne işin var senin bu temizlik yapan teyzeyle random sohbet etmeye?
E bakıyorum neler oluyor.
Oğlum milleti evine röntgenlemesene, manyak mısın sen?
Kendi evim, kişisel evim.
Kendi evine gelmiş.
Teyzenin ne işi var evinde?
Teyze yapıyor işte. Abla gerçi artık teyze denmez.
Şey mi çağırdın?
Ben yaşlıyım.
Görevli ne onun adı?
Vatandaş.
Vatandaş mı?
Teyze işte, abla, neyse uzatma lafı.
Bence bu teyze abla demeyelim.
Kadın denir, kadın. Seksist konuşulur.
Kadın da demeyelim.
Niye ya? Kadın oluyorlar.
Teyze abla o bir, bir şey yapalım yani. Mesela ne diyelim? Ona bir isim bulalım.
Temizlik işçisi.
Mesela bunu diyebiliriz yani. Bence
Temiz birey. Temiz birey. Güzel.
Hijyen görevlisi.
İşçide ne gördünüz ya?
temizlikçi birey.
Ne kadar iş yapılıyor.
Bence.
Temizlik işçisi bence gayet normal.
Tamam, temizlik işçisi olabilir. Neyse yani o,
Normal bir terim.
Sonuçta sen de mutfak işçisisin.
orada o olayı gördüm.
Tabii.
Restoran, gastro, gastro işçisi.
E ne yapıyorsun abi?
Bu arada işte
Gastro mesela yemeği mi yapıyorsun? Ayıklıyor musun? Bulaşığı mı yıkıyorsun?
Ha tabii tabii yemeği, tabii yemeği buna yaptıracaklar Cevdet.
bunların hepsini göreceğiz. on beş Mart'ta çalışmaya başlıyorum.
İşte ne yapıyor? Ben onu soruyorum.
Daha bilmiyor işini.
Etrafı toparlamaca, silme, süpürme, bulaşık. Bu tarz başlayıp sonra yükselirsin.
Anladım. Şey gibi mesela hani şunu bir şey söyleyeceğim.
Asgariden yüksek ha maaşın.
Nasıl olabilir böyle bir şey?
Senin gastro işinde çalışıyorum demen mesela bir e, çaycının e, A T V'de çalışıp ben televizyon işindeyim demesiyle aynı şu anda.
İyi, kaliteli bir yer.
E ne var ama bence diyebilir ki.
Ama diyebilir.
Kapak.
Diyebilir ki yani A T V'de çalışanlar çaylarından mahrum kaldığı zaman
Kapak. Cevdet.
Hayır abi senin
Cevdet şu an Can Türkdoğan'ı alıp böyle tokatladı Can Türkdoğan'ı.
programların kalitesi düşmüyor mu? O da çalışıyor televizyonda. Bu bir ekip işi. Sen mesela şu, sen
Ne sektöründe çalışıyorum diyeceğim abi. Bulaşık sektöründe mi çalışıyorum diyeceğim.
Aynen. Burama kadar elime şey takıyorum, burama kadar sıcak suyla oynuyorum diyeceksin.
Ama sırf bulaşık işi yapmıyorum ki. Sırf onu yapmayacağım ki. Etrafı da böyle bir toparlama, düzenleme, or- order sağlama.
Belki beyaz sirkeyle tuvalet.
Bunlar benden sorulacak. Bir de hani böyle kademe kademe yükselir. Sonra bir yıl sonra belki yemek yaparken ne sektöründe çalışıyor diyeceğim.
O zaman A T V dersin.
hocam mesela
Gastronomi abi.
keşke arada yemek yeme
Gastronomi sektöründe çalışan insanlar da.
sine, sinema filmi dizi çekiliyor.
basamağı da olsun.
Adam böyle catering'ini yapıyor, yemek getiriyor. Diyor ki bu filmde ben de oynuyorum.
Hayır ya, gastronomi sektöründe çalışıyorum
Diyebilir misin?
Bu filmde ben de çalışıyorum dersin.
diye dersin.
Çalışıyorum.
Ama biz sinemacıyız der <laughs> genelde o adamlar.
Ha, sinemacıyız.
Dersin ya, dersin bence ya.
Dersin dersin abi. Bu, bu sizin bu vizyonsuz, bu
Dersim değil, Tunceli ya.
Oo.
vizyonsuz bakışı. Sen mutfak elemanısın, siktir git tarzı yukarıdan bakış bu.
Aynen.
Bu Almanya'da asla yok.
Aynen.
Hiçbir çalışana kimse gidip de bir şey demez. Adam master yapıyor. Belki paşa pusu ben mutfakta çalışıyorum. Masa başı çalışmak istemiyorum artık. Bir de bunu
Tamam abi, bir şey demiyorum.
Sen bir
denemek istiyorum yani.
Anlamaya çalışıyorum.
dakika, bir dakika, bir dakika. Sen az önce şunu mu kastettin yani? Ben istesem Almanya'da C E O olabilirdim ama bilerek mutfakta çalışıyorum mu dedin az önce?
Biraz öyle dedi galiba.
Biraz öyle dedin sanki. <laughs> Azıcık öyle olsun.
C E O da oluruz.
Ha?
Olunur abi, uğraşırsan olursun.
O...
Ama şu ilginç bu arada, Can Türkdoğan asgarinin üstünde alacağım diyor ya.
Hilda Pakung.
Al- alacağım diyor.
C E O da asgarinin üç üstü alıyor filan yani. Arada
Yok ya, öyle şeyler yok.
Dağlar yok.
Coştun sen.
dağlar yok.
Zengin yok mu Almanya'da?
Dağlar yok. Vallahi yok.
Ya arkadaşlar yani siz diyorsunuz ki
Yok mu zengin? Mercedes C E O'su Can'ın komşusu
Hayır, o
<laughs>
yani.
kadar değil yani. Ama böyle ne bileyim daha daha böyle ufak
Mercedes'in C E O'su askerin
Buradaki gibi,
çaplı.
üç katı.
buradaki gibi uçurum değil.
Al.
Şey böyle Can'ın böyle yanında böyle şey yapıyor.
Uçurum yok burada.
Yanında Volkswagen'ın da şeyi var. Ben de böyle ne yapayım işte.
Oğlum ben mutfakta çalışarak şehir merkezinde bir şey, evin kirasını verebiliyorum yani.
Arkadaşlar siz taşak mı geçiyorsunuz? Tamam da yani yine de bunu demeyin yani sonuçta kapitalizm için. Mercedes'in C E O'su büyük ihtimalle yılda milyonlar konuşuyordu.
Ama
Milyon eurolar alıyordu.
tabii Mercedes'in C E O'suyla
Mark, Mark, Marklar.
Mark Tabii ha, ama öyle iddia etti demin.
mutfak çalışanı arasında tabii ki yine dağlar kadar var ama ama random
Ama dur. Bir beyaz yaka normal bir firmanın atıyorum Hikmet Elektrik tarzı bir firma var orta çaplı. Onun C E O'su adamın aldığı maaş Can'dan iki bin euro
Abi tabii ki.
Hikmet Elektronik'le be üç kişinin çalıştığı şey örnek mi verilir?
fazla. Ay üç kişi değil.
Ne?
Burada da öyle oğlum o.
elli kişilik bir firma bu. Altında elli kişi çalışıyor. Ortalama bir Alman
ya fark etmez ama bilmem ne manager'la benim aramda dünya bin euro iki bin euro fark var hakikaten.
Sana bu maaşı yatırdılar mı yatırmadılar mı?
Daha yatmadı, daha ne?
daha işe başlamadı ki.
Daha işe başlamadım diyorum ya, ben ne yapacağım bilmiyorum ya.
Peki mesela ne yapabileceğini söyledin?
Hilda Pekkan mı? Ha?
Mesela yemek yapabileceğini söyledin mi? Ben yemek de yapıyorum falan.
Karnıyarık.
Hayır, görüştüm zaten, yazıyor da yapacakları yine
Pilav.
Ha anladım.
aşağı yukarı. Görüştüm elemanı. Biz normalde tecrübeli birini arıyoruz ama adamı tanıyorum daha önceden.
Ceco. Bu iş yaş.
Bu iş çok yaşar.
Bir şey söyleyeceğim.
Bu işte bir tehlike var.
Ya olursa bir iki ay çalışırım, sonra işsizlik maaşı alarak işe iş bakarım tekrar yani.
Oğlum desene. Bak orada diyeceksin ki, bak orada diyeceksin ki ne o?
Aa, git oraya yük ol milletin sırtına.
Kendine be, sen, senin maaşından alıyorlar onu. Senin daha önce kenara attığın parayı geri alıyor.
Patronun adı ne? Patronun adı ne?
Hilda.
Hiç bilmiyorum. Nereden bileyim?
Tamam diyelim ki Hans olsun.
İşte işi palavra oldu belli oldu.
Çünkü ben başka bir isim bilmiyorum, tamam mı? Diyeceksin ki Hans ben Türk yemeği dolma burada böyle side, sidekick satalım mı diyeceksin.
Marvik.
O, o ya ya deyince o çok güzel dolma yapar oğlum, bilmiyor musun?
E ne yapacak, o mu yapacak dolmayı sonra?
Yani mesela öyle
Tabii.
Cevdet, dur abi bir saniye.
Türk mutfağı
Cevdet'in girişimci ruhu coşmaya başladı.
<laughs> entrepreneur
Abi ben, bir tane çiğ köfteci açıldı.
Arayacak seni yarın.
Hem girişimci hem kadrajcı ruhu.
Bizim şehirde bir çiğ köfteci var.
Bir çiğ köfteci var.
Bir çiğ köfteci var ve adını ne koydu biliyor musun?
Dresden'de.
Hikmet.
İbo.
Veggie House.
Vay.
Aa, çok iyi.
Vegan çiğ köfte olduğu için full, bir de en alternatif noktasında açtı şehrin.
Hoppala.
Veganların bol olduğu, deli gibi
Türk mü sahibi?
<laughs> Veganların bol.
içeriye giriyorsun.
İki saniyede full kızartma kokuyorsun. <laughs> Çiğ köfteni alıyorsun,
Oğlum
Bir şey soracağım.
çıkıyorsun.
çiğ köftede kızartma yok ki.
Arkada içli köfte yapıyor vegan.
Ha, okey.
Ve tatsan bu etli dersin, yalan söylüyor dersin.
Can bir şey soracağım. Sen Almanya'da veganların olduğu bölgede böyle hayvanlar cirit mi atıyor orada? Geyikler falan.
Bir tane bir tane bir tane alternatif hayvanat bahçesi var orada.
Sağ ol.
At, keçi meçi olan. Geçen geçen
Alternatif hayvan... <laughs> Bir dakika bir dakika.
Bir dakika.
Alternatif hayvanat bahçesi mi?
geçen bir çocuk
Bu ne demek ya? Nasıl oluyor?
Alternatif hayvanat bahçesi dedim.
İnsanlar var içinde.
yani oradaki kitle
Mesela. At yerine zebra mı var mesela?
<laughs> hayır, hayır keçi meçi yarı çiftlik yarı şey.
Ya. Dandik şeyler var.
Benzeri.
Normal inek var falan.
Geçen ama
Muadili var, muadili.
ge, geçen ama
Böyle bir yer var, boşluk böcek var orada diyorlar.
geçen bir çocukla tanıştım. İşte onlara rakı içmeye gittim.
<laughs>
O onların evinin arka balkonu hayvanat bahçesine doğru bakan avluda lodoru çok kuvvetli vuruyor evi abi. <laughs> Sigara içmeye çıktılar.
Bu ne abi?
Ben de yanlarına çıktım. Ağır bir koku vurdu oradan böyle, anladın mı?
E koskoca Almanya'da bu yaşanacak şey mi ya? Bu nasıl
Bir dakika.
Çok
engel olamadı?
Bu koku şey tarzı mı?
ayıp abi.
Nine.
Hani Kurban Bayramı döneminde böyle E beşten Sahra-i Cedid'e doğru dönerken ani bir lodor vurur
O kadar ağır değil.
O sırada
yüzüne.
Onun hafifi.
böyle tam tam şey dersin böyle. Aa evet ya tamam bizim ülke burası dersin böyle.
O, o böyle sonda ekşi bir nota bırakır ya. O koku geliyor.
Ekşi nota ne ya? Vedat Milor musun sen kardeşim?
Ekşi bir nota.
Ekşi nota diyor.
Ekşi bir koyun teri kokusu. O nota geliyor.
<laughs> Bunların böyle kendi kendine eğlendiği anları çok özlemişim.
Bu arada
Dedeler sofrası. Dedeler sofrası. Dedeler sofrası. Dedeler sofrası. Dedeler sofrası.